Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Canım Annem dizisinde içimizi ısıtacak sahneler gelmeye devam ediyor. Murat annesiyle konuşurken e, Melek onları dinliyor. Murat annesine e, Melek'in yüzüne bakınca adeta bir şeytana bakıyorum gibi kelimeler kullandı. Ve hiçbir zaman Melek'i sevmediğini, onu görünce e, çok nefret ettiğini e, söyledi ve bunlar Melek tarafından duyuldu. Melek gerçekten e, bundan dolayı oldukça çıldırmış durumda. Şu anda ayağını tuttuğunu da gizlemiş durumda. Tabii Melek bütün bunlar bir yana, Nazlı'nın da hamile olması bir yana. Çünkü Nazlı'nın hamile olması demek artık kesinlikle ümitlerin tükendiğini biliyor Melek. Artık yavaş yavaş konaktan çıkıp gidecek çünkü daha fazla tahammül edemiyor. Nazlı ile Murat ise bu durumun tadını çıkarmaya çalışıyor. Özellikle Zeynep çok seviniyor kardeşinin olmasından dolayı ve bunu haykırarak söyledi ve bu da Melek tarafından duyulunca Melek adeta çılgına dönüyor. Tabi Asude de bu duruma çok seviniyor. O da artık Melek'ten nefret ettiği için e, Melek'in e, bir an önce gitmesini istiyor. Nazlı ile Murat'ın da mutlu olmasını istiyor. Fakat e, Asude'yi bekleyen çok e, kötü olaylar var. Çünkü geçmişine dayalı e, bir olay var ve onu rahatsız eden bir e, kadın var. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bunun e, sebebi nedir? Her şey ortaya çıkacak. Bugünkü bu güzel sahnelerden sonra e, gerçekten Furkan ile Ela cephesi de oldukça e, vahim olaylar var. E, Furkan vurulsa da şu anda hastanede ve kesinlikle e, yaşayacak. E, Ela'nın bundan haberi yok. Furkan'ın öldüğünü düşünüyor. E, kesinlikle Levent'le hiçbir e, şeyi kalmayacak. Çünkü Levent'i hiçbir zaman sevmedi ve sevmeyecek. Oradan kurtulmanın yolunu arıyor. E, tabii ki kurtulacak ve e, Furkan'la kavuşacaktır. Gerçekten önümüzdeki bölümlerin ne kadar etkili, ne kadar güzel olacağını hepiniz biliyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.